2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emriyle şu ayrılık olmasaydı. Karlı dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emriyle şu ayrılık olmasaydı. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare? Bir güzel simadı aklımı alan, aşkın sevdasını canan sineme saran. Aşkın sevdasını canan sineme saran. Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare?
Ey on beşli, on beşli, sokak yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, sokak yolları taşlı. On beşliler Kızların gözü yaşlı, aslan yarim, kız senin adın ne diye. Ben dolandım, sen de dolan gel geriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden. Aslan yarim, kız senin adın ne diye. Ben dolandım, sen de dolan gel geriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim, kız senin adın ne diye. Ben dolandım, sen de dolan gel geriye. Fistan aldım endazesi 17'ye.
İçinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu teslim. Çanakkale içinde.
Ecdat yadigar vatanımıza saldıranların haddini bildirmek için, devlet için, vatan için, millet için.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşlardaydık. Mukaddes cihat dediler, Galiçya'ya çağırdılar. Süveyş'te, Sina çölünde vuruştuk. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanan insan ihtiyarlamaz. Kolum Çanakkale'de kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. Yerime oğlum gidecek. Benden kalan boşluğu Salih'im dolduracak. Hepiniz mi?
Hepimiz!
Çanakkale'ye mi?
Çanakkale'ye!
Gelemediğim için üzgünüm oğlum. Salih'im.
Gavura biz yeteriz baba. Biz yeteriz.
Yerimi dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum baba. Oğullarımız.
Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız.
Düşmana mezar olacak toprağımız.
Sen hiç meraklanma baba. Mevzileri boş bırakmayacağız. Sen müsterih ol.
Allah yardımcınız olsun. Benim için de kurşun sıkın gavura. Ah, anan da sağ olup görseydi bu yiğidini.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun. Hepinize uğurlar olsun. Unutmayın, artık sizin eviniz yok, köyünüz yok, aileniz yok. Her şeyinizle cephenin malısınız. Uğurlar ola. Gittiler. İşte birer birer gittiler. Kimi şehit olmaya gitti, kimi gazi olmaya. Düşman bilmiyor muydu? Ezanlar dinmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Çanakkale geçilmez.
Selamun aleyküm hanım.
Aleykümselam bey. Ne var ne yok?
İyilik, iyilik hanım.
Ne oldu bey? Sende bir hal var. Söyle hele. Ne oldu?
Ağlamayacağına, üzülmeyeceğine söz verirsen anlatayım.
Ne oldu? Yoksa kötü bir şey mi oldu? Söz ağlamayacağım. Çabuk anlat.
Düşmanlar, düşmanlarımız canımızı almaya Çanakkale'ye geliyorlar. Vatan evlatlarından yardım bekliyor.
Öyle mi? Çok mu görmüşler mutluluğumuzu?
Hani ağlamayacaktın? Söz vermiştin.
Ağlamıyorum ki. Ne zaman gidecekmişsiniz?
Hemen.
Allah size güç versin Mehmet'im.
Elveda Eminem. Bu sevda başka sevda. Yurt aşkı derler buna. Olur da Çanakkale'den sağ dönemezsem çocuklarım beni sorduğun her şeyi anlat ola. Dün deden yurt yolunda şehit oldu. Baban da aynı şerefli yolda şehit oldu. Vatan sevgisinin büyüklüğünü anlat. Anlat ki o da ileride vatanı, bayrağı için ölmeyi göze alabilsin. Her şeyden yüce tutabilsin vatanı.
Sağ salim döneceksin inşallah.
İnşallah Eminem. Benim gitme vaktim geldi. Hadi Allah'a emanet ol.
Dur gitme. Az bekle.
Nedir bu?
Bu mendil benim namusumun ve sana bağlılığımın sembolü. Bu bayrak ise yüce milletimizin ve bağımsızlığımızın sembolü. Bunu düşman ayakları altında çiğnetme. Beni ve çocuklarımızı merak etme. Biz sabırla senin zaferle ve sağ salim köye dönmeni bekleyeceğiz. Haydi git, git artık. Bir an önce vatanın imdadına yetiş. Yolun açık olsun.
Allah senden razı olsun hanım. Vatan böyle analar ve kendine sadık evlatlar ister. Hoşça kal hanım. Allah'a emanet ol.
Gözün ağrıyor mu hala?
Gözüm ağırsa ne ki? Asıl yüreğim ağrıyor. Düşmanın Çanakkale'ye geçme ihtimalini düşündükçe boğulur gibi oluyorum.
Hangimiz olmuyor ki? Gözün de iyileşecek, meraklanma.
Çift gözle geriye bakmaktansa tek gözle ileriye bakmak iyidir demişler. Şu düşman donanmasının yok olduğunu göreyim, diğer gözümü vermeye de razıyım.
Yapma bre. Ulvi duygularınla parçalama beni yahu.
Bizim deli doğru söyler Memiş. Vatan uğruna değil bir göz, hepimiz can vermeye geldik. Yeter ki vatan sağ olsun. Hem öyle kolay kolay vermeyiz bu vatanı. Bizi çiğnemeden bir adım öteye gidemezler. Alt cephede Mustafa Kemal'in mevzisinde çok zayiatlar verdirilmiştir gavurlara.
Kefereler yine gülle yağmurunu hızlandırdı. Kim bilir kaç baba yiğit şehit oluyor bu cehennem ateşinde.
Bizim çavuş yine kitapçı bitap döşemekti. Fena mı çavuşum? Ateş çemberinden cennete yol açılıyor. Biz de tıkandık kaldık şuracıkta.
Sen sus bre deli. Sana kalsa çakıyla gülleye karşı yürürsün.
Çakıyla değil çavuşum, yürekle. Gavurun şarapneli gözüme değdi. Ama yüreğim sapasağlam hamdolsun.
Öyle deme bre deli. Gözcülük vazifesindeyiz yahu şurada.
Boş versene. İşe yaramayız diye geri hizmete attılar bizi. Anzak çıkartmasında delilik etmişim. Kumandanın emrinden önce süngüye davranmışım. Yahu ne yapacaktım? 3 tane anzak zebellak gibi başıma dikilince hoş geldiniz efendim, sefa getirdiniz diyecektim. Sardım süngüyü, bastım mermiyi. Ben mi çağırdım sizi bre diye bağırmışım. Dünyanın öbür ucundan vatanımı kastetmeye gelmek ha?
Çöm hele çöm, heyecanlanma.
Ah, ah. Heyecanlanmamak ne mümkün yahu. Bak, Anafartalarda, Conk Bayırı'nda, Mustafa Kemal'in neferlerine bak. Nasıl da savaşıyorlar göğüs göğüse. Harp diye buna derim ben. Bir de bize bak. Gözcülük yapacağız diye tıkandık kaldık şuracıkta. Şu beklemek öldürecek beni be.
Hey, sessiz olun yahu. Bayramda mısınız? Memiş, kardeşlik, çek şu delinin ipini, salma üstüne.
Şehitlik istediğini biliyorum. Fakat cesedin kimsenin işine yaramaz. Yaşadıkça savaşabilirsin. Suyu olan var mı?
Kaç haftadır süpürge tohumu yiyerek savaşıyoruz.
Ben aç karnına savaşmaya hazırım. Şikayet ettiğin şeye bak.
Şikayet etmiyorum da susuyoruz yahu. Sözüm ona Mehmet Onbaşı su bulmaya gitmişti. Nerede kaldı? Al çavuşum, su iç, dudaklarını kuruluğunu alsın.
Ver bakalım. Bir gelen var.
Durun, bizim Mehmet Onbaşı geliyor.
Herif fena yaralanmış, inleyip duruyordu.
Al içir şunu. Belki biraz kendine gelir.
Al başına bir daha. Su buldu mu bari?
Ne gezer? Herif adamıma nasıl sırtladın? Suyumu unuttum.
Hey büyük Allah'ım! Bir de bana deli dersiniz dostlar. Şu onbaşın yaptığına bakın. Su yerine bir baş belası getirmiş.
Mızdan vererek gönlümüz el vermedi. İç can iç son suyumuz.
Ah oldu olacak ziyafet çek bir de.
Öyle ya, doğru söylersin. Karnı açtı garibim.
Hoppala! Bir de kuşlu yatak serelim altına. Belki yorulmuştur. Yahu biz mi davet ettik gel vatanımı elimizden al diye. Sıkın kurşunu gitsin.
Hadi sık bir kurşun beyincine geber. Gözünün intikamını da almış olursun böylece.
Geberteceğim seni. Niye geldin lan he?
Na na na.
Yapamam. Göz göre göre yardıma muhtaç birisini vuramam. Onlar yapıyor ama ben neden yapamıyorum?
Sen Türk oğlu Türksün be koçum. Yemez yedirir, içmez içirirsin. Yapamayacağını biliyordum. Bir kere de ben gideceğim suya. İnşallah bir yaralı İngiliz de benim karşıma çıkmaz. Kumanda sende Mehmet Onbaşı.
Bırak da ben gideyim çavuşum. Belki şehitliğe bir yol bulurum. Hem göz açıp kapayıncaya kadar da gelirim.
Sıra bende. Bu iş benim. Hadi izin verin de ben gideyim çavuşum.
Oturun oturduğunuz yere, gözcülüğünüzü doğru dürüst yapın yeter. Verin mataralarınızı. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Kafese tıkılmış kuş gibi.
Kartal gibi.
Şakanın sırası değil be. Kafamız kaynıyor şurada.
Deliliğindendir. Bağlar seni bana attı.
Bir şeyler oluyor aşağılarda. Allah bre! Kuvvet batıyor.
Ver hele ver. Dünya gözüyle ben de bakayım. Allah'ım şükürler olsun. Düşman donanmasının battığını gördüm ya. Diğer gözümü versem de gam yemem.
Batan yalnız burada değil arkadaşlar. Haçlı dünyasının emele de batıyor.
Haçlı emellerinin battığı yerde bayrağımız yeniden doğuyor. Hasta adam soluk almaya başladı. Osmanoğlu yeniden diriliyor.
Şu gemi Queen Elizabeth değil mi? Bu koca demir yığını kaçıyor galiba.
Haha! Tam yol tornistan etti. Gidenin kafiri geldiğinden beter dönüyor.
Şimdi kazandık mı biz bu cengi?
Evi kulağındadır. Yandım ama.
Kahpe! İnsanlığı öldürdün.
Alçak!
Ölmüş, şehit olmuş.
Yaşıyor.
Sen misin Salih Çavuş?
Benim kardeşlik, bak benim. Su getirdim sana. Nereden getirdim biliyor musun? Mustafa Kemal'in mevzisinden, onun neferlerinden getirdim.
Onbaşının getirdiği bitirdi bizi çavuşum. Bundan sonra suya ihtiyacım yok. Şehadet şerbetiyle hararetimi dindirmekteyim.
Ölmek yok ha. Cenk'ten kaçmak yok ha. Bu cehennem gibi yerden cennete uçmak yok ha. Darılırım bak sonra.
Kaçmak değil, göçmektir bu Salih Çavuşum. Eğer köye sağ dönersen ufaklığımı, maviş gözlü Kadir'imi benim yerime öp olur mu?
Olur Rüstem'im.
Şehit olduğumu söyle ona. Vasiyetimdir. Düşmanı Çanakkale'den kov, İngiliz kahpeliğine tosla bir. Onları buradan öteye geçirme çavuşum. Hadi, hadi söz ver bana.
Söz sana. Sözlerin en hası sana. Oğlunu göreceğim, öpeceğim de ama Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Bu işte bizi yalnız bırakamazsın. Anladın mı kardeşlik? Köye beraber döneceğiz. Ölmek kolay, şehitlik hepten kolay. Kolayına kaçma. Bir kahpe kurşuna teslim olma. Boşuna mı sana Zaloğlu Rüstem demişiz? Tüfeğini bırakırsan namertsin be. Ölmek yok ha. Cenk'ten kaçmak yok ha. Baksana bu ev attı. Queen Elizabeth kaçıyor. Zafere yürüyoruz. Baksana ha.
Bugün kandan dumandan seçilmez Çanakkale.
Yer yerinden oynasa geçilmez Çanakkale.
Ay yıldızlı bayrak için, millet için, istiklalimiz, istikbalimiz için, bizim için hayatlarının baharında bir gül bahçesine girer gibi kara toprağa giren aziz şehitlerimiz. Ruhunuz şad olsun. Sizleri saygıyla anıyoruz.